Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün arkadaşlar şu dünyanın en sinir edici oyununu oynayacağız. Bayağı bir YouTuber çekmiş. Biz de çekek dedik. Bu oyun dünya en zor oyunu. Gerçekten de. Oğlum daha başta geçemiyorum. Oğlum, burayı nasıl seçeceğiz? Ben buraya geçemedim he. Allah düştük. Oğlum hadi. Dur bir. Oy geçtik buraya. Gerçek. Bir adam konuşuyor da. Oğlum sus ya. Bir saat seni mi dinleyeceğiz? Oğlum güzel geçtim he. Allah. Hadi. Allah. Oğlum bir adam konuşuyor. Dır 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 dır. Ne o yaz? Ya valla siz kapatacağım. Bu ne ya? Adam arkadaşlar adam konuşuyor. Bir yandan da kapat şunun sesini. Adamın boş boş konuşmasını mı dinleyeceğiz oyun yerine? Burada önemli bir şey yapıyoruz. Boş boş bir şeyler diyor. Hadi. Ya, hay, ha, ha, tamam. Hadi. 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 Oy, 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 oy. Ben nasıl yaptım burayı? Hayır, hayır. Oy, oy, oy. Oy. Oğlum. Speedrun mu bu ne lan? Ay. Oy, oy. Ay ben nasıl geldim lan buraya? Oğlum ben buraya nasıl geldim? Dur lan.
Arkadaşlar oyuna daldım, konuşmadım da bir süre. Sanırım. Oğlum. Oyunu bozduk. Sıkıştık. Aha. Aha. Aha gittik. Allah. Allah çıktım. Allah. Hadi. Hadi. Ama oraya nasıl gideceğim? Oy. Hadi. Hadi lan. Hadi. Allah. Ya Rabbim. Hadi ya. Oğlum, oyuna daldım. Hani. Ya aman. Oğlum sinir oldum, bu ne ya? Uf, en alta düştük yine. Ben buraya nasıl çıkacağım? Ama ben buraya tekrar nasıl çıkacağım ya? Hadi. Hiç de sinirli değilim. Ama alım. Hadi. Ya. Beyler ben buraya geçeyim. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. 10 dakikada uğraşıyorum bunun için. Buraya kadar geldik. Haydi. Hayır hayır.
Abi. Bir saattir konuşmuyorum da. Hadi. Hadi. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ekrana bir şeyler oldu yine. Oğlum ne güzel gelmiştim ya. En başa düştük. En başa. Hepsini bunun yüzünden lan. Hadi. Hadi ya. Hadi. Hadi. <laughs> Ya yapacağınız oyununuzun ağzına edeyim ya. Valla az bir şey kalmıştı. Ha, ya. Arkadaşlar konuşmuyorum da. Ben böyle oyunun ağzına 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 amına kodumun oyunu. Ya amına yapımcı da bize dalga geçiyor şerefsiz ya. Aha şarjım 5'e düştü. Ağzına. Hayır hayır. Oğlum ne güzel gelmiştim.
Ben küfür etsem, vallahi bu oyunu küfür etsem günah olmaz ya. Oğlum. Yapımcı böyle bir oyun yapmış. O yapımcının ağzını. Oğlum bir saattir geçemedik ya. Oyun başlangıcını bile geçemedik. Ya. <laughs> Hadi. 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 Ya. Ya soktuğumun oyunu. Bak bak. Bak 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 aga. Bak. Alsın. Ah! Ya. Hadi. <laughs> Böyle oyunu. Ben böyle oyunun. Ben böyle oyunun. Hadi. Of of of. Hadi. Ya. Aha. Tam düşmedik. Allah'ıma şükür. Hadi ağzına.
Oh, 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 oh. Bismillah. Bismillah. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben böyle oyunun anasını